Pastor.
Papaz, papaz, Protestanlıkta.
Patch.
Yama, yama vurmak, yamalamak.
Patent.
Patent, tescilli, patent almak.
Pathway.
Yaya geçidi, patika, keçiyolu.
Patrol.
Devriye, devriye gezmek, kol gezmek.
Patron.
Patron, koruyucu, müşteri.
Peak.
Doruğa ulaşmak, zirve, tepe.
Peasant.
Köylü, köy, cahil tip.
Peculiar.
Tuhaf, acayip, özel.
Persist.
Üstelemek, ısrar etmek, devam etmek.
Persistent.
Israrcı, kalıcı, iz bırakan.
Personnel.
Eleman, personel, çalışanlar.
Petition.
Dilekçe, talep, rica.
Philosopher.
Filozof, düşünür, felsefeci.
Philosophical.
Felsefi, düşünceli, filozofik.
Physician.
Tıp adamı, hekim, doktor.
Pioneer.
Öncü, öncü olmak, önde giden.
Pipeline.
Boru hattı, boru yolu, iletişim hattı.
Pirate.
Korsan, izinsiz yayın yapan, yağmalamak.
Pit.
Çukur, kuyu, oyuk.
Plea.
Savunma, yalvarma, mazeret.
Plead.
Savunma yapmak, yalvarmak, avukatlığını yapmak.
Pledge.
Yemin etmek, rehin, taahhüt.
Plug.
Fiş, tıpa, priz.
Plunge.
Dalma, dalış, suya dalmak.
Pole.
Direk, kutup, sırıklamak.
Pole.
Anket, anket yapmak, oyların sayımı.
Pond.
Gölcük, gölet, yapay göl.
Pop.
Patlatmak, popüler, pat diye.
Portfolio.
Portföy, tahviller, bakanlık.
Portray.
Rolünü oynamak, resmetmek, portresini yapmak.
Postpone.
Ertelemek, ötelemek, geciktirmek.
Postwar.
Savaş sonrası, savaş sonraki.
Practitioner.
Uygulayan kimse, pratisyen hekim, belirli bir işi uygulayan kimse.
Preach.
Vaaz, vaaz vermek, öğüt vermek.
Precedent.
Örnek, geçmiş örnek, örneği olan.
Precision.
Kesinlik, hassasiyet, hassas.
Predator,
Yırtıcı hayvan, avcı hayvan, diğer insanları acımasızca sömüren, faydalanan kişi veya grup.
Predecessor,
Aileden gelen, babadan gelme, öncel.
Predominantly,
Çoğu, genelde, ağırlıklı olarak.
Pregnancy,
Hamilelik, gebe olma, gebelik.
Prejudice,
Önyargı, zarar, haksız hüküm verdirmek.
Preliminary,
Ön hazırlık, ön, ilk.
Premier,
Sınıf veya önem bakımından ilk sırada, ilk, başbakan.
Premise,
Öncül, önceden açıklamak, önerme.
Premium,
Ödül, prim, ikramiye.
Prescribe,
Reçete yazmak, reçetelemek, ilaç yazmak.
Prescription,
Reçete, yönerge, zaman aşımı.
Presently,
Şimdi, şu anda, birazdan.
Preservation.
Koruma, korunma, muhafaza.